Beş önemli imparatorun sonuncusu olarak, Marcus Aurelius sadece geniş Roma İmparatorluğunu yönetmekte kalmadı, aynı zamanda kişisel notları aracılığıyla, Düşünceler adı verilen bir miras yaratmak için zaman ayırdı. Bu etkili belgede, Roma hükümdarı öz disiplin geliştirme üzerine derin görüşlerini paylaşır. Aşağıda, bu kayıtlarda bulunan en temel on ilkeyi vurgulayacağım. Eğer buraya yeni geldiyseniz, hazırladığımız değerli içgörüleri kaçırmamak için lütfen abone olun. Motivasyon numarası bir, misyonunuzu keşfedin. Marcus Aurelius, bu misyonu gerçekleştirmemiz gerektiğini öğretir çünkü bu bizi her sabah yataktan kaldırmaya teşvik eder. Hedefleriniz konusunda net bir fikre sahip olmak ve eylemlerinizin bu hedeflere nasıl katkıda bulunduğunu bilmek, başarı şansınızı artırır. Öz disiplinin ana kaynağı, her görev için açık bir nedeninizin olmasıdır. Nereden başlayacağınızı bilmiyorsanız, sadece başlayın, yazar olmak istiyorsanız, her gün yazın, sanatçı olmak istiyorsanız, sanatınızı her gün pratik yapın. Daha fazla motivasyon, araştırma veya tavsiye aramayın, sadece ilginizi çeken bir şeyler yapmaya başlayın ve her günü geldiği gibi karşılayın çünkü bu amaç, hedeflerinize ulaşmanız için size tutku, enerji ve iç motivasyon sağlayacaktır. Öz disiplin, harekete geçmek için ikna edici nedenler bulmayı ve görevi tamamlayana kadar bu göreve kendini adamayı içerir. Amaç arayışı kişisel ve derinden anlamlı bir yolculuktur, varlığımızı sarmalar. Hayat boyu, zihnimizde yankılanan sorularla karşı karşıya kalırız: buradaki amacım ne? Bu dünyada ne yapıyorum? Amacınızı bulmak basit değildir, ancak ödüllendirici bir keşiftir. Kendinizi sizden daha büyük bir neden için adamanız gibi büyük olabilir veya ruhu zenginleştiren küçük günlük eylemler şeklinde tezahür edebilir. Her insan benzersizdir, tıpkı onların amacı gibi. Bazıları için amaç, erken bir aşamada, içlerinde yoğun bir şekilde yanmakta olan bir alev olarak ortaya çıkar, diğerleri için sürekli bir arayıştır ve düşünce, öz farkındalık ve sabır gerektirir. Hayat dolu zorluklarla doludur ve bu zorluklar aracılığıyla genellikle gerçek amacımızı keşfederiz. Bu amaç zorluklar karşısında ortaya çıkar ve bizi büyümeye teşvik eder. Amacınızı keşfetmek düz ve değişmez bir yol izlemeyebilir, olgunlaştıkça ve yeni deneyimler yaşadıkça dönüşebilir. Önemli olan, varlığımızın özüyle yankılanan şeyi takip etmek için cesareti bulmaktır, bu da kalbimizi gerçekten attırır. Güven numarası iki, kendinize inanın. Sağlam bir amaç belirledikten sonra, hedefinize ulaşmanızı sağlayacak pratik bir eylem planı oluşturun. Kendinizi sadece hedeflerinizde sınırlamayın, aynı zamanda onlara doğru atacağınız her küçük adımla da kendinizi taahhüt edin.
Görevi tamamlamak için gereken her şeyi yapmaya tamamen kendinizi adamanız gerekir, karşılaşacağınız engeller ne olursa olsun. Öz disiplin, gerekeni yapma yeteneğidir, fiziksel, zihinsel veya duygusal olarak nasıl hissettiğinizden bağımsız olarak yapılması gerekeni yapmaktır. Hayatınızdaki her şey, hedeflerinize ulaşmak için gerekli eylemleri alabilme kapasitenize bağlıdır, motivasyon durumunuz ne olursa olsun. Hedefinize ulaşmak için bir son tarih ile etkili bir eylem planı oluşturarak başlayın. Bu plan, büyük hedefinizi yönetilebilir parçalara bölen küçük kilometre taşlarını içermelidir. Bu kilometre taşları, belirlenen aşamalar ve zaman blokları içinde arzu edilen sonuca doğru ilerlemenizi garanti eder. Bu strateji, üzerinde çalıştığınız görevler ve projeler üzerinde hakimiyet duygusu vererek sizi kontrol altına alır. Nihai hedef, bu hızlı bir şekilde erteleme yol açabilecek aşırı yük hissini önlemektir ve erteleme duraksama ile sonuçlanabilir. Duraksama olduğu yerde öz disiplin olamaz. Her gün kendinizi sunun. Numara üç, her gün kendinizi sunun. Hayatınızı eylem eylem inşa etmeli ve her birinden memnuniyet bulmalısınız. Kimse sizi durduramaz. Açık bir amaç ve pratik bir plan belirledikten sonra bile, tutarlı olmadığımız için çoğumuz hedeflerimize ulaşamayız. Her gün ortaya çıkmamız ve işi yapmamız gerekir. Kendinizi sunmanın basit eylemi, zihinsel direnç için harikalar yaratır. Odaklanmayı geliştirir ve önemli bir şeyler başarmak için gerekli uzun süreci kabul edersiniz. Herhangi bir fayda sağlamadan önce sayısız çalışma saati gereklidir. Öz disiplin, tutarlılık alışkanlığından başka bir şey değildir. Bir şeyi tekrar tekrar yapmak için motivasyon bulmak ve sonuçları görmeye başlayana kadar otomatik hale getirmek esastır. Bir kez başarısız olmanız, karakterinizi tanımlamaz. İlerlemeye devam etme yeteneğiniz, sizi disiplinli ve güçlü bir insan yapacak olan şeydir. Kötü bir gün, kötü bir haftaya dönüşmek zorunda değildir ve kötü bir hafta, kötü bir yıla dönüşmek zorunda değildir. Uyandığınız anda, her yeni günün yeni bir hayat olduğunu hatırlayın ve gözlerinizi açarak önünüzdeki şeye odaklanarak ilerleyin. Çeşitliliği uygulayın. Numara dört, engelleri büyüme fırsatı olarak kabul edin. Gönüllü sıkıntılara maruz kalmak, Marcus Aurelius'un acı çekmeyi kendi başına aramamız gerektiğini önermedi, ancak engelleri ve zorlukları büyüme fırsatları olarak kabul etmemiz gerektiği anlamına gelir.
Bilinçli olarak rahatsız edici durumlarla yüzleşerek daha güçlü ve daha bilge hale gelebileceğimize inanır. Marcus Aurelius'un sözleriyle, küçük şeylerle disiplinli olmalı ve oradan daha büyük zorluklara geçmeliyiz. Başınız ağrıyorsa küfretmemeyi pratik yapın, kulağınız ağrıyorsa şikayet etmeyin. Şikayet edemeyeceğinizi söylemiyorum, sadece bunu şiddetle yapmayın. Gönüllü sıkıntılar, öz disiplinimizi geliştirebileceğimiz yollardan biridir. O hayatı rutin bir şekilde bir şekilde rahatsız edici kılmak için sürekli olarak testlere tabi tutulmamızı gerektirir. Bu şekilde, gerçekten bu şekilde yaşamamız gereken gün için kendimizi güçlendiririz. Gönüllü sıkıntılar, bir öğünü atlamayı ve bir gece aç kalmayı, soğuk bir duş almayı, sigarayı bırakmayı, yere yatmayı, soğuk ve yağmurlu olduğunu bildiğimiz halde ceketi evde bırakmayı içerebilir. Bunu yeterince sık yaparsanız, kıtlık ve sıkıntı hissetmenin nasıl bir şey olduğunu anlamaya başlarsınız ve gerekirse her ikisiyle de yaşayabileceğinizi fark edersiniz. Kontrol diyotomisini uygulayın. Numara beş, kontrol diyotomisini uygulayın. Marcus Aurelius diyor ki, aklınız üzerinde gücünüz var, dış olaylar üzerinde değil. Bunu anlayın ve güç bulacaksınız. Küçük şeyler tarafından anında rahatsız edilip endişelenmek disiplin için korkunçtur. Bir amacınız var ve üzerinde çalışıyorsunuz, ancak dışsal, yani kontrolünüz dışındaki bir şeye dair düşünceler ve endişeler sizi dağıtır. Bu tür durumlarda yapabileceğiniz en iyi şey, Epiktetos'un kontrol diyotomisini uygulamak ve kendinize neyin kontrolünüz altında olduğunu ve neyin olmadığını hatırlatmaktır. Kontrolünüz dışındaki şeyleri kabul ederseniz, huzur yaşarsınız. Bir sonraki sefer endişeli ve dağınık hissettiğinizde bu sözleri hatırlayın, hayatınızda bir sorununuz var mı? Hayır mı? Öyleyse neden endişeleniyorsunuz? Evet ise, bu konuda bir şey yapabilir misiniz? Cevap evet ise, neden endişeleniyorsunuz? Yukarıda bahsedilenleri anladığınızda, zihniniz üzerinde iyi bir kontrol kurmaya başlarsınız. Sonuç olarak, bu uygulama bizi daha büyük bilgelik, öz denetim ve duygusal direnç geliştirmemize izin verir çünkü dışsal değişkenlere kapılmayız, ancak eylemlerimizi ve seçimlerimizi hayatımızı yönlendiren değerler ve ilkeler üzerine kurarız. Kontrol diyotomisine meydan okuyarak daha bilge, merhametli ve kendimizde ve çevremizdeki dünya ile barış içinde oluruz. Kurban rolünü üstlenmeyin. Numara altı, kurban rolünü üstlenmeyin. İşinizi şikayet etmeden yapın. Şu ifadelerden herhangi birini kullandınız mı?
Ben böyle doğdum, hiçbir zaman başka bir şey öğrenmedim, ebeveynlerim kötü bir örnek oldular, herkes bunu yapıyor. Bunlar, insanların olduğu gibi kalmayı haklı çıkarmak için kullandıkları bahanelerdir, daha iyi olmak için çaba göstermek yerine. Sorumluluk almalısınız. Neden ben, zihniyeti, zihinsel gücün düşmanıdır. Suçlu olmayabilirsiniz ama kontrol edebileceğiniz şeyleri belirlemek ve bunları kendi ellerinize almak size bağlıdır. Kendinizi bu şekilde görmeyi öğrenmelisiniz, hemen öza şefkate başvurmak yerine. Bir şeyler ters gittiğinde başkalarını suçlamak kesinlikle daha kolaydır, ancak sadece zihinsel güce sahip olanlar, suçları kendilerinde olmasa bile, ileri adım atabilir ve kursu düzeltebilir. Kendinizi kurban olarak görürseniz veya mevcut durumunuzu suçlarsanız, kontrolü bırakmış ve kişisel sorumluluktan vazgeçmiş olursunuz ve mülkiyet duygusu olmadan önemli ilerleme imkansız hale gelir. Gecikmiş tatmini uygulayın. Numara yedi, gecikmiş tatmini uygulayın. Gecikmiş tatmin, Marcus Aurelius'un sözleriyle, ölçülü bir şekilde yaşamak için doğdunuz. Yaptığınız şeyleri ve deneyimlerinizi yerine getirmek yerine, bitkilerin, kuşların, karıncaların ve arıların kendi görevlerini yaparak dünyayı en iyi şekilde düzenlediklerini görmüyor musunuz? Ve siz, insan olarak görevinizi yerine getirmeye isteksiz misiniz çünkü doğanızın gerektirdiği şeyi yapmak için acele etmiyorsunuz? Gecikmiş tatmin, istediğiniz şeyi elde etmek için bekleyebilme kapasitesidir. Gecikmiş tatminin bir örneği, ünlü bir bilim insanı olmayı hayal eden ve insanlığı etkileyen keşifler yapmayı uman bir öğrencinin yolculuğuyla açıklanabilir. Sosyal medyada saatler geçirmek, sonu gelmeyen diziler izlemek veya her gece arkadaşlarla dışarı çıkmak gibi dikkat dağıtıcılar ve anlık zevkler aramak yerine, öğrenci bu geçici tatminleri ertelemeye karar verir. Bunun yerine, her gün sıkı bir çalışma, araştırma ve akademik gelişim rejimine adanır. Uykusuz geceler geçirir, bazı sosyal etkinliklerden vazgeçer ve bilimsel eğitimine yoğun bir şekilde odaklanır. Gecikmiş tatmin, öğrencinin anında tatmin arayışa direnme yeteneğinde ve daha büyük ve daha anlamlı bir hedef lehine kendine adamada yatmaktadır. Bilgiyi ilerletmeye katkıda bulunan bir bilim insanı olarak tanınma. Bu direnme yeteneği ve hedeflerimize odaklanmayı sürdürme yeteneği öz disiplin olarak bilinir ve tatmini ertelemek genellikle bu davranışın merkezi bir parçası olarak kabul edilir. Şimdi istediğimiz şeyi erteleyerek gelecekte daha fazlasını, daha iyisini elde edebiliriz. Eleştirilere kulak asmayın. Numara sekiz, eleştirilere kulak asmayın.
Birisi sizi suçladığında veya nedensiz yere nefret ettiğinde veya insanlar benzer eleştirilerde bulunduğunda, ruhlarına derinlemesine bakın ve bu kişilerin ne tür insanlar olduğunu görün. Onların sizin hakkınızda belirli bir görüşe sahip olmaları nedeniyle endişelenmenize gerek olmadığını fark edeceksiniz. Öne çıkıp özel bir amaç taşıdığınıza ve bunu gerçekleştirmek için gereken her şeyi yapmaya hazır olduğunuza inandığınızda, eleştirileri çekeceksiniz. Eleştiriler, bir şeye karşı çıkan veya eleştiren kişilerdir. Yapılamayacağını söylemeyi ve ilerlemeden korkmayı severler. Bu yüzden her şeye karşı çıkarlar. Görüşleri öz disiplininize zararlıdır. Tanımadığınız veya saygı duymadığınız birinin görüşünün sizi etkilemesine izin vermenin, havadan dolayı kızgın olmak kadar saçma olduğunu anlamalısınız. Bu bir enerji kaybıdır ve sesleri dinlenmeyi hak etmez. Huzurunuzu yabancılara teslim etmeyin. Saygı duyduğunuz kişilerden dürüst olun, ancak birinin eleştirmen olarak bir geçmişi varsa, onu görmezden gelin. Bilge insanlar bulun. Numara dokuz, Bilge insanlar bulun. Marcus Aurelius'a göre, iyi karakterli insanlarla sosyalleşmek, hayatınızı onlarınki gibi şekillendirmek için yeterlidir. İster yaşayan birini ister geçmişten birini seçin, öz disiplininizi güçlendirmek için dış cevaplar arama zamanı geldi. Özellikle rol model olarak kimleri belirleyeceğimizi tanımlayalım. Rol modelleriniz arkadaşlarınız, aileniz, iş arkadaşlarınız veya üzerinde çalıştığınız hedefe zaten ulaşmış olan herhangi biri olabilir. Kendinize şu soruları sorun: şu anda bunu kim yapıyor? Bu hedefe kim başarıyla ulaştı? Bu alışkanlığı kim başarıyla kazandı? Bu değişikliği kim başarıyla gerçekleştirdi? Bu alanda gerekli öz disiplini kim taşıyor? Bu kişiden kendi yolunuzda size nasıl yardımcı olabilecekleri hakkında ne öğrenebilirsiniz? Bu insanlara nasıl disiplin kazandıklarını sorarak zaman ayırın. İstenen sonuçları nasıl elde ettiklerini sorun. Daha sonra, kendi kişisel yolunuzda sizi disipline etmelerine yardımcı olmak için deneyimlerini kullanın. Otantiklik, tam ve anlamlı bir yaşam için temeldir. Numara on, ilkelerinize göre yaşayın. Marcus Aurelius, hayatımızı değerlerimize ve etik ilkelerimize göre sürdürmenin önemini vurgular. Ona göre, otantiklik tam ve anlamlı bir yaşam için temeldir. İdeal.